Sevgili izleyenler, şimdi bu konuda birkaç kelam etmek istiyorum. Bakın, dikkat çekmek istiyorum. Sevgili izleyenler, neden burada bir anormallik var? Neden bir ikiyüzlülük var? Onu anlatmaya çalışacağım. Çok kısa. Sayın Başkan Ekrem İmamoğlu şunu söylüyor. Bakın o konuşmasının devamında vardı aslında. Şunu diyor. Osmanlı hanedanı, Osmanlı padişahları, sultanlarının kandan torunu olmasam bile, yani kan bağlantım olmasa bile onların soyundanım, kendimi onların torunu olarak görüyorum şeklinde ifadesi de var ki doğrudur ve takdire şayandır, onu söyleyeyim. Peki sorun nerede? Sorun şurada. Hemen özetleyeyim efendim. 3 Mart 1924 CHP iktidarı ve CHP iktidarında hanedan üyeleri, yani bugün Ekrem İmamoğlu'nun torunlarını ağırladığı kişilerin dedeleri, babaları, evet, çıkarılan 3 Mart 1924'te çıkarılan bir yasayla 24 saat içerisinde erkekler, kadınlar da 10 gün içerisinde Türkiye'yi terk etmek zorunda bırakıldılar ve geri dönüşsüz bir şekilde zorla araçlara bindirildiler, gönderildiler. Ve ilginçtir, onlara tebligat yapılan zarfın üzerinde de o dönemin Osmanlı padişahının fotoğrafı olan pullar vardı. Şimdi 1924'te hanedanı kovdunuz. Hatta bakın not alabilirsiniz. CHP'nin o dönemde Rize mebusu vardır. Rize milletvekili Ekrem Rize önerge veriyor. Değil bunları yurt dışına sürmek, göndermek, kovmak. Bunların kemiklerini de bu topraklardan söküp atmak lazım diyor. Bunların kemiklerini dahi Anadolu topraklarından, İstanbul'dan, Türkiye'den söküp atmalıyız diye önerge veriyor. Evet, konuşma yapıyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu denli öfke, nefret ve hınç var Osmanlı'ya karşı. Ve o dönemin kitaplarına, ders kitaplarına baktığınız zaman Osmanlı'dan nasıl bir öcü gibi bahsedildiğini, aşağılandığını görüyorsunuz. Bu 1924'ün uygulaması, 1930'lar 40'lar. Sonra ne oluyor? Bu mesele ne zaman kalkıyor? Milli Görüş Lideri, Milli Selamet Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan merhum koalisyon ortağı iken 1974'te genel af çıkarılırken, bakın bu da çok aşağılayıcı bir şey aslında. Af çıkarılırken sanki adamlar suçluymuş gibi Osmanlıların yurda dönmesi için MSP her şeye rağmen diyor ki yurda dönsünler diye önerge veriyor. Yani bu yasağı kaldıralım. Osmanoğulları artık kendi ülkelerine, kendi vatanlarına dönmeliler ve en azından burada ölmek isteyenlere bu şans verilmeli şeklinde önerge veriyor. Ve Milli Selamet Partisi merhum Erbakan'ın verdiği önerge sayesinde kabul ediliyor ve Osmanoğullarının yurda dönme izni ancak 1974'te, evet 74'te gerçekleşebiliyor.
Sonra tabii o dönemin bazı isimleri yine itiraz ediyor. Gelelim 5 Ekim 2020'ye. Evet, yani dün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde CHP'li başkan Osmanoğulları'nın torunlarını, hanedanın torunlarını işte ağırladığı haberimizi verdik ve fotoğrafta orada çekildi. Peki burada anormallik ne? İkiyüzlülük şu. Ekrem İmamoğlu aslında bana göre güzel bir iş yaptı. Hatta bu mesele geliştikten sonraki yorumlara ve bazı bağnaz laikçilerin, bağnaz Atatürkçülerin, yobaz Atatürkçülerin yorumlarına baktığınız zaman Ekrem İmamoğlu'nun bu tavrını içlerine sindirebilmiş değiller, onu söyleyeyim. En başta kendi tabanında, kendi CHP kulislerinde ve CHP'de rahatsızlık oluşturdu. Bizim kovduğumuz, dedelerini kovduğumuz Osmanlı Hanedanı'nın torunlarını nasıl Büyükşehir'de ağırlarsın şeklinde bir sindirememezlik var şu anda. Sosyal medyada yazanlar, çizenler var. Ama işte ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Ekrem İmamoğlu sanki nasıl ki seçim öncesi Eyüp Sultan'da Kur'an okurken ve dua ederken fotoğraf vermişti. Bu defa da sanki bir şeyin hazırlığını yapar gibi evet hanedan üyelerini ağırladı ve torunlarının bir kısmını ağırladı, onları misafir etti ve yurt dışından aldığı bu tabloyu hem de onlara göstermiş oldu. Ez cümle Ekrem Bey'in bu tavrı aslında CHP'nin 96 yıllık bir günahtan tevbe etmesi için bir fırsat olabilir. Bakın, bir fırsat olabilir. Bence CHP bu meseleye sahip çıkmalı ve o 96 yılı önce kemiklerini de bu topraklardan söküp atalım. Kovma girişiminin günahını çıkarıp özür dilemeli. Burada kalmamalı bu mesele. Bu sadece Ekrem İmamoğlu'yla da sınırlı kalmamalı. Eğer samimi ise, eğer CHP samimi ise bu fotoğrafta Sayın İmamoğlu'nun yaptığı bu girişimde destekliyorsa o zaman bunu kamuoyuna deklar etmeli ve biz o zaman yanlış yapmıştık deyip bir asır sonra da olsa hanedandan ve bu milletten özür dilemeli ve aksi halde hem onları kovduğunu gururla anlatacak, yıktık, yok ettik, kovduk bu ülkeden diyecek, hem de bu fotoğrafı vermesi o zaman bize ne düşer? Bu bir ikiyüzlülüktür demek düşer. İkiyüzlü değilseniz, maskesiz değilseniz, görünmeyen maskeden bahsediyorum. Görülen maske zaten mecbur bugünlere. Görünmeyen maskeden bahsediyorum. Maskesiz değilseniz çıkın açık yüreklilikle, tarihle hesaplaşın, bagajınızı boşaltın Sayın CHP'nin sayın yöneticileri diyelim ve devam edelim.